Şehrimizin en önemli antik miraslarından birindeyiz. Metropolis Antik Kenti'nin antik tiyatrosundayız.
İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi, Torbalı'nın altı bin yıllık tarihe sahip Metropolis Antik Kenti'nde toplandı.
iki bin iki yüz yıldan sonra ilk meclis toplantısı bugün burada gerçekleşiyor. İnsanı ister istemez etkileyen şeyler bunlar.
Meclis toplantısında doksan dakika içinde ücretsiz aktarma yapılmasına olanak tanıyacak sisteme ilişkin teklifin U K O M E'de reddedilmesine değinen Başkan Doktor Cemil Tugay, karara tepki gösterdi.
Halkımızın gündeminde doksan dakika vardı. Biz o doksan dakikayı bugün U K O M E'ye gönderdik. Çoğunluk belediyede değil ve hükümetin temsilcisi olan müdürlerimizin, bürokratlarımızın oylarıyla doksan dakika kararı on beşe on üç reddedildi. Deniyor ki siz bu doksan dakika kararını alırsanız İzban mağduriyet yaşar. Yani belediyenin yaşadığı mağduriyetle ilgilenmiyor kimse. Bunun finansmanı sağlandığı halde on beşe on üç, yani merkezi hükümeti temsil eden bürokratların oylarıyla halkın döne döne defalarca istediği, bizlerin de adaylar olarak döne döne defalarca yapacağız diye söz verdiğimiz şey reddedildi. Bu karara gerçekten hayır oyu veren arkadaşlarımızın öncelikle vicdanlarına, sonra onlara bu talimatları veren kişilere seslenmek gerek. Bu insanları doksan dakikayı daha ne kadar çok göreceksiniz? Daha ne kadar engel olacaksınız?